Bir zamanlar Mekke'nin sessiz ve yıldızlarla dolu bir gecesinde küçük ve meraklı bir çocuk olan Yunus, evinin damında gökyüzünü izliyordu. Gökyüzündeki yıldızlar her zamankinden daha parlak, daha gizemliydi. Acaba bu gece neden bu kadar farklı diye düşündü. Tam o sırada gece karanlığından çıkan hafif bir kanat çırpıntısıyla irkildi. Yanında yaşlı, büyük kafalı ve bilge görünen masalsı bir baykuş belirdi. "Korkma Yunus," dedi baykuş sakin, huzur veren sesiyle.
Ben Baykuş Nuhur'um. Seninle önemli bir yolculuğa çıkacağız.
Yunus merakla sordu.
Nereye gideceğiz Nuhur?
Kur'an-ı Kerim'in kalbine, namaz surelerinin gizemli anlamlarına bir yolculuğa.
Dedi baykuş Nuhur ve sihirli bir kitap açtı. Kitabın sayfaları yıldızlar gibi ışıldıyordu. Birden kendilerini bambaşka, gizemli bir vadide buldular. "İşte ilk durağımız Fatiha Vadisi," dedi Nuhur. Yunus hayranlık ve şaşkınlıkla etrafına bakarken yedi güzel kapı ortaya çıktı. Her kapı Fatiha suresinin bir ayetini temsil ediyor, diye açıkladı Nuhur. Birinci kapı, Bismillahirrahmanirrahim. Kapıdan içeri adım attıklarında her şey altın sarısına dönüştü. Yeryüzü, gökyüzü ve hatta Yunus'un kıyafetleri bile ışıldıyordu.
Bu ayet Allah'ın adıyla başlamak demektir. Ama sır burada başlar. Bu söz kalpten söylenirse bütün yollar açılır. Namazda bu ayetle başlayan her kul görünmez bir kapıdan içeri girer.
İkinci kapı, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Kapının ardında gökyüzüne uzanan binlerce çiçek vardı. Her çiçeğin ortasında bir varlık, hayvanlar, insanlar, gezegenler.
Bu ayet her şeyin Rabbine şükretmek demektir. Ama bu teşekkür görünmez bir bağ kurar. Bu ayeti huşu içinde söyleyenlerin duası göklerin katmanlarını aşar.
Üçüncü kapı, Er-Rahmanir-Rahim. Sıcacık bir rüzgar esti. Yunus'un kalbine sevgi doldu.
Merhamet. Bu ayeti söylerken kalbini açarsan Allah'ın sevgisini hissedersin. Bu gizemli ayet kalpleri yumuşatır, affetmeyi öğretir.
Dördüncü kapı, Maliki Yevmiddin. Büyük bir terazinin önüne geldiler. Terazinin kefesinde iyilikler ve kötülükler parlıyordu.
Bu ayet kıyamet gününü hatırlatır. Ama bir sır saklar. Bu ayeti derin düşünerek okuyan, hayatının hesabını kendi kendine tutmaya başlar. Namazda bu ayet okunurken kişi sanki hesaba çekiliyormuş gibi bir duruş sergiler.
Beşinci kapı, İyyâke nâbudu ve İyyâke nestein. Yunus kendini yalnız hissetti. Sonra gökyüzünden bir ışık indi.
Sadece sana ibadet ederiz, sadece senden yardım isteriz. Bu cümle bir yemin gibidir. Bu ayeti namazda okurken kalpten gelen yardım çağrısı göklerde yankılanır.
Altıncı kapı, İhdinas Siratal Mustakim, yol ayrımına geldiler. Bir yol karanlık, diğer yol ışıklıydı.
Dosdoğru yolu göster. Ama bu yol öyle bir yoldur ki sadece dua edenlerin değil arayanların yoludur. Bu ayet okunduğunda karanlık yollar birer birer silinir.
7. kapı. Siratallezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Bu son kapı açıldığında Yunus, geçmiş peygamberlerin silüetlerini gördü. Sessizce yürüyen, doğru yolu bulan insanların gölgeleri.
İşte gerçek dua burada başlar. Bu ayeti namazda sonuna kadar söyleyen, doğru yolda yürüyenlerin izinden gider. Gizemi ise şudur. Bu ayet kişiyi görünmezce salihlerin yoluna bağlar.
Şimdi kısa bir ara verelim. Eğer sen de bu yolculuğu bizimle sürdürmek istiyorsan, şimdi kanala abone ol, yorumlara hangi sureyi merak ettiğini yaz. Bu bir seri, devamında çok daha fazlası seni bekliyor. Sübhaneke geçidi. Bir anda tozlu bir sokağa geldiler. Her duvarda farklı kelimeler yazılıydı. Sonra bir an geldi ki hepsi birleşti. Sübhaneke, Allahümme. Bu dua namazın başındaki gizli anahtardır, dedi Nuhur.
Bu sözleri söyleyen biri hem göğe hem yere seslenmiş olur. Allah'ı eksiklikten tenzih eder. Ama sır şurada, bu dua söylenirken diller konuşur ama kalpler secde eder.
Neden önce bu okunur Nuhur?
Çünkü bu bir hazırlıktır. Kalbi susturmak, nefsi geri çekmek ve sadece Allah'ı anmak için bir başlangıç. Tıpkı yolculuktan önce bir haritaya bakmak gibi.
Fil Suresi kapısı. Gökyüzünde siyah bir duman yükseldi. Sonra fillerin ayak sesleri geldi. Yunus ürperdi. Bu ne? Dedi. Ebrehe'nin ordusu ama asıl gizem birazdan başlıyor, dedi Nuhur. Minik kuşlar gökyüzünü kapladı. Taşlar ellerindeydi. Ama bu taşlar sıradandı ya da öyle görünüyorlardı. Her taş bir niyetin karşılığıydı, dedi Nuhur. Bu sureyi namazda okuyan kişi kötülüklere karşı bir kalkan oluşturur. Gerçekten mi? Dedi Yunus.
Evet, bu surenin sırrı kalbin karanlık köşelerini aydınlatmakta saklıdır. Güçsüz görünsen bile doğru olanı savunduğunda yardım görünmez bir yerden gelir.
Bu yüzden mi bu sure sabah namazlarında okunuyor?
Aynen öyle. Bu sureyle başlayan gün kötülüğe karşı koruma altında olur.
Yunus döndü ve heyecanla sordu. Peki şimdi ne olacak Nuhur? Baykuş gözlerini gökyüzüne dikti.
Şimdi sıradaki gizemli sureyi aramaya gidiyoruz ama bu başka bir bölümde.
Bu daha başlangıç. Kanala abone ol, bildirimleri aç. Çünkü sıradaki bölümde Baykuş, Nuhur ve Yunus seni hiç bilmediğin ayetlerin kalbine götürecek. Serimizin diğer masallarını da izlemeyi unutma. Yorumlarda görüşlerini bırak, bir sonraki sureyi birlikte seçelim.